Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle simit tarifi paylaşmak istedim. Ee, öncelikle malzemelerimizi sayalım. Bir su bardağı ılık su, bir adet yumurta, bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım paket yaş maya, üç tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Bir su bardağı ılık suyumuzu alalım. Bir çay bardağı ılık sütümüzü, bir çay bardağı sıvı yağımızı, üç tatlı kaşığı şekerimiz, yarım paket yaş mayamız, bir adet yumurtamız. Şimdi güzelce karıştıralım. Tuzumuzu da ilave edelim. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu toparlayalım. Tamam. Hamurumuzu çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Güzel bir simit elde etmemiz için. Elimizden hamur kendisi ayrılması gerekiyor yoğurur, yoğururken. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olması lazım. Toplamda bu su bardağıyla beş buçuk su bardağı un kullandık. Kontrollü bir şekilde koymamız gerekiyor onu. Herkeste un miktarı aynı olmayabilir. O yüzden şimdi hamurumuzu toparlıyoruz iyice. Üstünü kapatıp yaklaşık kırk dakika elli dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Bir su bardağı susam hazırladık. Ee, önceden kavurduk susamımızı. Kavrulmuş susam kullanırsanız daha güzel olur. Şimdi e, pekmezimizi hazırlayalım. Pekmez karışımımızı hazırlayalım. Yarım çay bardağına yakın pekmez.
Yarım su bardağı su kullanıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Pekmezli suyumuzu iyice karıştırdık. Şimdi onları bir kenara alalım. Hamurumuz mayalandı. Elimizi çok az parmak uçlarımızı yağlayıp hamurumuzun havasını alalım. Hamurumuz gayet güzel olmuş. Hamurumuzu tezgaha alalım. Hamurumuzu mandalina büyüklüğünde parçalara, her parçadan iki tane yapacağız her simit için. Gördüğünüz gibi hiç ele yapışmıyor. Çok zevkli bir hamur. Hazırladığımız her bezeyi tekrar ikiye bölüyoruz. Her simit için e, gerekli olan iki parça. Bu ölçülerle toplamda e, on iki simit elde ettik. Her bezeyi böyle elinizle silindir şekline getirin. Her simit için gerekli olan iki, iki ucunu birleştiriyoruz ve havaya kaldırıyoruz. Kendi etrafında döndürüyoruz ve iki ucunu birleştiriyoruz. Şu şekil. Pekmezli suya bandırıyoruz simitlerimizi. Sonra susama her tarafına gelecek şekilde. Sonra fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Simitlerimiz hazır. Şimdi tepsi mayası için bekletiyoruz. otuz kırk dakika bekletmemiz yeterli. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika pişiriyoruz. Alt üst ayarda. Simitlerimiz hazır. Sıcacık. Hepinize tavsiye ederim, e, denemenizi. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.